Finlandiya'nın Lahti şehrinden vatanına, milletine, devletine ve bayrağına bağlı olan herkese selam olsun. Yeni bir video ile tekrar beraberiz. Bugünkü videomun konusu Finlandiya'ya iltica yapma ve onun süreçleri hakkında olacak. Sizlere genel bir çerçeve çizmeye çalışacağım. Bu konu çok çetrefilli bir konu olduğu için daha önce istek çok olduğu halde videosunu yapmamıştım. Çünkü kimseyi yanlış yönlendirmek istemiyorum ve hala daha aynı fikirdeyim. Çetrefilli bir konu bu. Genel bir çerçeve çizmek istiyorum sadece. Çünkü iltica başvuru sebepleri hepsi ayrı bir konudur. Hepsi de değişik aşamalardan oluşur. Her halükarda aynı bile görünse bu iltica konusu, bu başvuru süreci bireylere göre değişir. O yüzden zaten hukukçular vardır. Ben hukukçu falan değilim. Genel çerçeve çizmekten başka elimden bir şey gelmez. Ayrıntılı olarak, kişisel olarak sorularınız varsa bunları belki ben cevap veremeyebilirim. Hukuk yardımı almanız gerekebilir. Demin de dediğim gibi her başlık farklı kollara ayrılabilir, farklı sonuçlar çıkabilir. Aynı aşama genelde olsa dahi izlenmesi gereken yollar farklı olabilir. Bunu biraz bu konuyu anlatırken zaten değineceğim. Bu videoyu çekinerek yapıyorum. Onu da belirtmek isterim. Kimseyi de yanlış yönlendirmek istemiyorum. Videomu geçmeden önce kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Sonra videomuza geçelim. Kanalıma abone olmayı unutanlar için bu bir hatırlatmadır. Kanalıma abone olmayı unuttuysanız bu boşluktan yararlanarak kanalıma abone olunuz. Videolarımı sosyal medyada paylaşınız. İlgili butonları kullanarak videomu beğenip beğenmediğinizi bana iletiniz. Şimdi devam edelim. İyi seyirler.
Hatırlatma videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beni yalnız bırakmazsınız. Videolarıma gereken ilgiyi gösterirsiniz. Kanalıma abone olursunuz. Sığınma başvurusu sürecini Finlandiya'da geçen olan bu süreci sizlere anlatacağım. Önce başlıklar halinde, ana başlıklar halinde bu süreci çerçevesini sizlere çizmek istiyorum. Hepiniz de duymuşsunuzdur. Alakalı olan veya olmayanlar duymuştur. Başvuru yapılır. Finlandiya'ya geldiğinizde bu sığınma talebiyle ilgili başvuru yapmanız gerekmektedir. Bundan sonraki de aşama gerekçelerini anlatmanız gerekmektedir ve bekleme süreciniz başlar. Bu iltica sürecinde neler yapabilirsiniz, neler yapmanız gerekiyor? Hukuki yardım alır mısınız? Nerede ikamet edeceksiniz? Nasıl bir destek alacaksınız? Onunla ilgili olacak. Kararın bekleme sürecine gireceksiniz. Bu beklerken neler yapabilirsiniz? Onunla ilgili bilgi vermeye çalışacağım. Olumlu karar geldiğinde neler yapmanız gerekiyor veya olumsuz karar geldiğinde ne gibi haklarınız var? Bu ana başlıkları kısaca sizlere bu videomda açmak istiyorum. Finlandiya'ya geldiğinizde sınırda veya Finlandiya içinde mümkün olduğunca kısa bir sürede polise ya da sınır güvenlik görevlilerine başvuru yapmak istediğinizi bildirmeniz gerekmektedir. Bu bildirimi yaptıktan sonra sizin bilgileriniz kayıt altına alınır, pasaportunuz, kimliğiniz sizden istenir, gerekirse telefonunuz veya kişisel eşyalarınıza el konulabilir, incelenmek üzere parmak iziniz alınır. Görevliler tarafından zaten neler yapmanız gerektiğine dair bilgilendirilirsiniz. Tercüman gerektiğinde diliniz yoksa tercüman bulunur. Tercüman aracılığıyla derdinizi, başvuru yapmak istediğinizi yetkililere iletebilirsiniz. Bu işlemler bittikten sonra sizi sığınma kabul merkezlerine gönderirler. Bunun için nasıl gitmeniz gerektiğini, nereye gitmeniz gerektiğine dair bilgilendirme yapılır. Sığınma kabul merkezlerinde temel ihtiyaçlarınız karşılanır. Bunlar size konut tahsis edilir. Sığınma kabul merkezine göre bunlar değişiklik gösterebilir. Nasıl bir konutta kalacaksınız? Yemek servisi var mıdır, yok mudur? Bu değişkenlik gösterebilir. Sığınma kabul merkezlerinde sağlık kontrolünden geçirilirsiniz. Hastalıklarınız veya ülkeye tehlikeli olabilecek bulaşıcı hastalığınız olup olmadığı tespit edilir. Bu taramalarda gerekirse sizlere ücretsiz olarak eksik Ihtiyaçlarınız varsa yapılır. Sağlık sorunlarınız varsa bu sığınma kabul merkezleri tarafından karşılanır. Yani sağlık hizmetleri ücretsiz olarak alabilirsiniz. Bunlar temel sağlık hizmetleridir ya da canınızı tehlikeye atabilecek sağlıkla ilgili konulardır. Bunun içeriğini size zaten orada anlatırlar. Hangi sağlık hizmetlerinden yararlanabileceğinizi size izah ederler. Örneğin aşırı uç bir örnek vermek istiyorum. Herhalde saç diktirme hizmeti ücretsiz değildir. Bu gibi sağlık hizmetleri kapsam dışı tutulur. Sığınma kabul merkezine göre değişmekle beraber sizin geliriniz var mıdır yok mudur bunlar tespit edilmekle beraber ya da yanınızda bir varlığınızın olup olmadığı, paranız vesaireniz olup olmadığı tespit edilir. Buna göre size ayda bir miktar temel ihtiyaçlarınızı karşılamanız için telefondur vesairedir. Bunlar için para verilir. Bu para banka kartına yüklenir. Size bir banka kartı tahsis edilir. Örneğin eczaneden reçeteli ilaç vesaire gibi şeyler bu sığınma merkezleri tarafından karşılanır ücretleri. Bu sığınma merkezlerinde kaldığınız müddetçe o merkezlerin kuralları vardır. Bunlar size anlatılır. Konutları temiz tutmanız gerekmektedir. Herhangi bir arıza durumunda bunları bildirmekle yükümlüsünüz. Sizler için dil eğitimi de düzenlenir. Bu dil eğitimlerine katılabilirsiniz. Dil eğitimiyle elbette Fince ya da İsveççeyi demek istiyorum. Süreci başlattınız. Başlattığınız bu süreç boyunca ülkede oturma izni almadan, ayrıyeten oturma izni almadan dolaşabilirsiniz. Seyahat etme özgürlüğünüz vardır. Ama bunları elbette sığınma kabul merkezlerini bilgilendirerek yapmanız sizin için yararlı olacaktır. Bu süreç boyunca ülkeden kesinlikle çıkmamanız gerekmektedir. Eğer ülkeden çıkarsanız gittiğiniz ülkeye göre değişebilir bu. Ya o ülkeden Dublin Sözleşmesi yapan ülke ise bu, oradan Finlandiya'ya geri gönderilirsiniz. Örneğin İsveç'e gittiğinizi kabul edelim. Orada İsveç sizi Finlandiya'ya geri gönderir. Dublin Sözleşmesi ya da anlaşması dedim. Dublin Sözleşmesi'ni yapan Avrupa Birliği ülkeleridir genelde. Avrupa ülkeleridir. Buna dahil Türkiye olabilir mi, var mı yok mu bilmiyorum ama genelde Batı Avrupa ülkeleridir ya da Avrupa ülkeleridir diyebiliriz. Bu ülkelerin yapmış olduğu anlaşmaya göre mülteci adayı sığınma başvurusunda bulunan kişi ilk geldiği ülkeye bu sığınmayı yapmak zorundadır. Eğer sizin bu Dublin Sözleşmesi'ne yapan bir ülkeye gelip orada kaldığınız, orada başvuru yapmadığınız tespit edilirse o ülkeye gönderilebilirsiniz. Finlandiya'da başvurunuz işleme alınmayabilir. Bu süreç boyunca Finlandiya'da veya diğer Dublin Sözleşmesi yapan ülkelerde akrabanız, tanıdığınız olup olmadığı tespit edilir. Eğer böyle bir tespit edilirse göç idaresi bununla ilgili sizi mülakata davet eder ya da bu Dublin Sözleşmesi yapmış olan ülkelerde kaldığınız tespit edilirse sebebi açıklamanız için göç idaresi sizi mülakata çağırır ve buradan çıkacak karar da o ülkeye geri döndürme, o ülkeye iade etme olabilir. Eğer bu ülkeye geri gitmek istemiyorsanız bunun sebebini açıklamak zorundasınız. Buna itiraz edebilirsiniz. Gerekçeli bir sebebiniz olması lazım. Geçerli bir sebep olması lazım. Eğer Dublin Sözleşmesi'ne engel bir konu yoksa göç idaresi sizi normal olarak mülakata çağırır. Neden başvuru yapıyorsunuz? Gerekçeleriniz nedir? Bununla ilgili mülakata çağırır sizi. Bu mülakatlar bir gün veya bir iş gününden fazla da sürebilir. Ona göre hazırlıklı olun. Bütün gerekli evrakları yanınıza alın. Kararı etkileyebilecek bütün evraklarınızı alın. Hukuki danışman ve ondan yardım alma hakkınız bulunmaktadır. Bunları iyi değerlendirin. Çünkü bu hukuki konular çok karmaşık konular olduğu için tek başınıza bu konuların içinden çıkamazsınız. Hukuki yardım ücretsizdir. Size bir avukat veya hukuk danışmanı tahsis edilir. Tercüman aracılığıyla bununla iletişime geçersiniz. Gerekirse, eğer gerek duyuluyorsa bunlar sizin için ücretsizdir. Bu mülakatta göç idaresinin yetkililerine kesinlikle zorluk çıkarmamanız gerekmektedir. Onlara yardımcı olmalısınız. Sorularına cevap vermelisiniz açık açık ve karar süreci beklenir. Karar uzun sürebilir. Stresli bir dönemden geçeceksiniz. Olumlu karar çıkarsa zaten oturma izni almış oluyorsunuz ve normalde bu ülkede diğer Fin vatandaşları gibi haklardan, onların haklarından da sizler de yararlanabiliyorsunuz. Başvuru yaptığınız süreç boyunca da bu ülkede çalışma, iş bulma hakkınız bulunmaktadır. Ayrıyeten bunun için bir başvuru yapmanız gerekmemektedir. Sadece iltica başvurusu yaptıktan üç ay sonra başlayabilirsiniz çalışmaya. Eğer pasaportunuz yoksa, bir kimliğinizi tebliğ edemediyseniz bu süreç altı ay sonra başlar. altı ay sonra iş bulup çalışma hakkına sahip olursunuz karar gelinceye kadar. Karar size yazılı olarak gerekçeleriyle beraber postayla tebliğ edilir. Bu karar olumsuz çıktı ise itiraz etme hakkınız vardır ya da olumlu çıktı ise size bağlıdır bu. Olumsuz karar çıktığında da biliyorsunuz geri gönderilirsiniz geldiğiniz ülkeye. Eğer gönüllü olarak kendiniz gitmek isterseniz seyahat masraflarınız karşılanır. Temyiz için başvuru yapmak istiyorsanız, karara itiraz ediyorsanız gene hukuki yardım almaya, ücretsiz olan bu yardımı almaya devam edersiniz.
Güvenli bir ülkeden geliyorsanız zaten başvurunuz işleme dahi alınmaz. Hatta Schengen ülkelerine ve Finlandiya'ya giriş yasağı bile alabilirsiniz belirli bir süre. Olumsuz bir karar çıktığında veya çıkmadan önce çalışma hakkınız olduğunu söylemiştim sizlere. Yeniden iş yerinize dayanak göstererek, işiniz olduğunu dayanak göstererek çalışma ve oturma izni başvurusunda da bulunabilirsiniz. Ama bu süreci muhakkak o avukatınıza sorun, nasıl yapılması gerekiyor, yapabilir misiniz? Bu aşamada muhakkak ondan yardım alın. Yeniden başvuru yapma hakkınız vardır. Karar gelmeden veya olumsuz karar geldiğinde yeni bir gerekçe oluştuysa sizin sığınma talebinde bulunmanız için bu gerekçe göç idaresine bildirilir, yazılı olarak yapılır hepsi bunların. O yüzden hukuki yardım muhakkak alın. Bu aşamada sizin diğer başvurunuz olduğu meydana çıkar. Sizden açıklama istenir. Bu bilgileri neden o zaman bildirmediniz? Bu gerekçeleri neden o zaman bildirmeniz? O açıklığa kavuşturulur. Eksik beyanda bulunup bulunmadığınız veya bu yeni gerekçenin yeniden işleme alınıp alınmayacağına karar verilir. Her zaman için başvurunuzu geri çekme hakkınız bulunmaktadır. Bu yazılı olarak yapılmaktadır. Gene avukatınızdan yardım alınız ve bundan sonra da ülkeyi terk edersiniz. Gönüllü dönüşler için kabul merkezleri seyahat masraflarınızı karşılar. Uluslararası organizasyonlardan sizler için hibe sağlar. Yeni bir hayata başlamanız için gerekli hibeler ve başvurular nasıl yapılır, bu yönde size yardımcı olunur. Sığınma başvurusu eğer bir aileniz varsa topluca yapılır ya da tek tek yapılır. Böyle olunca da tek tek karar çıkar. Tek tek başvurmak mı daha iyidir yoksa topluca mı başvurmak sizin yararınızadır? Bunu danışmandan, hukuk danışmanınızdan, avukatınızdan sorabilirsiniz, öğrenebilirsiniz. Bakın bu konular çok çetrefilli konular demiştim. Küçük nüanslar nelere yol açabiliyor? Yani bir kelebek etkisi yapabiliyor, yapabilir diye mantık yürütseniz dahi bulabilirsiniz. Düşünün doğabilecek sonucu, aile üyelerinizden biri veya birden fazlası sığınma başvurusuna olumlu cevap alabilir. Bir kişi veya iki kişi almayabilir ve bu tek tek yapılan başvuruların içeriği hakkında aile üyelerine bilgi verilmez. Yani bizim kültür olarak düşünüyorum. Evin reisi olarak ben gidip de eşim eşimin başvuru süreci hakkında bilgi alamam, vermezler, gizli tutulur. Onu da söylemek isterim. Bütün buradaki süreç gizlidir. Bir personel diğer Bir birime dahi bilgi veremez. Buna tercümanlar da dahildir. Bilgileriniz gizli tutulur ve saklanır. Başka hiçbir kişiye dahi verilmez. Ülkeyi konuşmuyorum bile, söylemiyorum bile. Tabii kanuni çerçeveler içinde olur bunlar. Sözleşmeler neydi? Dublin Sözleşmesi. Bunlar hariç tutulmaktadır. Ve bir de elbette bu bilgiler hiç kimseye verilmez. Sadece suç durumu meydana çıkarsa veya oluşursa bunlar gidip polise bildirilir. Yani sizin bilgileriniz polise dahi verilmez. Kanun dışı hiçbir bilgilendirme yapılamaz. Belki çekinceniz olabilir, onu da söylemek isterim. Tercümanlar da bu yükümlülüğe sahiptirler. Tercümanlara da güvenebilirsiniz ülkede. Çetrefilli konu dedim. Elbette mantık yürüterek söylüyorum. Bazı aile üyelerinizin sığınma başvurusu kabul edilir dedim. Bazılarının belki edilmeyebilir. Her şey olabilir. İçeriğine bağlıdır. Tek tek gerekçelere bağlıdır. Bireyseldir çünkü bu başvurular. Ama sonraki aşama siz alamadıysanız avukatınız size belki mantık yürüterek söylüyorum, aile birleşimi ve ondan yararlanabilirsiniz diye yol gösterebilir. Bu sadece bir mantıktır. Böyledir demiyorum. Dikkatinizi çekmek istiyorum. Yani bu ayrıntılara muhakkak dikkat edin. Çünkü hiçbir şey siyah ve beyaz değildir. Aile üyelerinin bazısı aldı, ben niye alamadım, bana eşit davranılmıyor vesaire gibi düşünmeyin. Kanunlar çerçevesinde değerlendiriliyor her şey bu ülkede. Belki hata yapmış olabilirler ama bu hatayı da temyiz etme, düzeltme hakkınız bulunmaktadır. Eğer siz fark ederseniz veya eksik bilgi vermiş olabilirsiniz, sizden de kaynaklanabilir bu. Hemen duygularınızla hareket etmeyin. Elbette hayal kırıklığıdır bu. Söylemesi kolay bunların ama sakin olmaya çalışın. Başınızı serin tutmaya çalışın. Her şeyin bir yolu vardır. Finlandiya'ya sığınma başvurusu süreci hakkında bilgilendirmeye çalıştım size. Genel bir çerçeve çizdim. Dediğim gibi tekrar altını çiziyorum. Bir avukattan muhakkak yardım alın bu konularda. Ona hakkınız var. Dediğim gibi hiç endişelenmeyin, korkmayın. Bilgileriniz gizli tutulur. Hiç kimse sizin ifadenizi, söylediklerinizi başka bir birime dahi vermez. Örneğin kabul merkezlerinde sağlık personeli bulunur genelde. Kabul merkezine göre değişir bu. Bir sosyal çalışan bir yer bir birime kesinlikle o kişiler hakkında bilgi veremez, konuşamaz. Ve bu kurallar genelde yüzde yüz yakın, istisnalar çıkabilir, uygulanır. Umarım faydalı olabilmişimdir. Dilim dönmüştür, anlatabilmişimdir. Bu konuya hiç girmek istemediğimi zaten videomun başında dedim ama mecbur kaldım. Bir genel çerçeve çizmek istedim sizlere. Gerisi size kalmış.
Süreç böyle işliyor. Unuttuğum şeyler elbette vardır. Sizin için önemli olan şeyler vardır. Belki ben bunları önemli kabul etmemiş olabilirim. Sonuçta insanız. Ama bu süreçle ilgili bütün bilgilerin kaynaklarına internetten de ulaşabilirsiniz. Zor bir video oldu benim için. Anlatmakta da zorlandığımı hissediyorum. Biliyorum birçok kişi birçok sorusuna cevap bulamadı burada. Çünkü her bir başvuru bireyseldir. Herkesin konusu farklıdır. Kimisi siyasi sebeplerden dolayı sığınma başvurusu yapar. Kimisi cinsel azınlığın bir üyesidir. O yüzden yapar. Kimisinin can güvenliği tehlikededir. Kimisi savaştan kaçar. O kadar geniş ki bu konu. Örneğin herkes tek bir şablona oturtulamaz. Çoklu evlilikler var. Uluslararası evlilikler var ülkemizde. Annesi Türk, babası başka ülkeden olanlar var. Örneğin Ukrayna ve Ruslarla yapılan evlilikler ve onların çocukları. Bunların hepsinin durumu çok farklıdır ve dediğim gibi bireyseldir bunlar. Tek bir şablona oturtulamaz. Bu konulara girince de zaten işin içinden hukuk adamları dahi çıkamıyor. Ben nasıl çıkayım? Burada her zaman söylediğim gibi iki kulağımızın arasındaki o organı biraz daha fazla çalıştırmamız gerekiyor. Çünkü sizin konularınızı, sizin derdinizi sizden daha iyi anlayacak ve bilecek kimse hukuk adamı dahi olsa yoktur. Siz anlarsınız, sizin anlatmanız lazım, sizin doğru bilmeniz lazım, sizin doğru yöntemleri seçmeniz lazım. Finlandiya'nın Lahti şehrinden tekrar vatanına, milletine, devletine ve bayrağına bağlı olan herkese selam olsun diyorum. Kanalıma abone olduğunuz için teşekkür etmek istiyorum. Beni yalnız bırakmadığınızı biliyorum ve o duygu, düşüncelerle videolarıma devam ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, esen kalın, hoşça kalın.